Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için MUBA yayınlarının AYT Matematik Soru Bankası'nı inceleyeceğiz arkadaşlar. Akıllı tahta uyumlu, kare kodunun olduğu ve uygulamayı buradan indirebileceğiniz bir kare kod da mevcut. 2961 soru içeren konu destekli 3000 soru var yani içinde arkadaşlar yaklaşık. Murat Tanaçan ve Eralp Erdoğan'ın yazdığı sorular sizlerle buluşuyor arkadaşlar. Kitabın içeriğini şu şekilde göstereyim. Mantık, modüller aritmatik, binom olasılık, limit, türev, integral, AYT matematik konuları bu şekilde mevcut arkadaşlar. Sizler için kitabın içeriğini hemen göstereyim. Bu şekilde yan tarafta örnek var, çözüm var. Onun dışında küçük küçük bilgilendirmeler var. Mesela bakın burada bilgilendirme yapmış. Kitabımızın bir sayfasında 4 tane soru var. Ama içerisindeki sayfa sayısı da yüksek. 3000 tane soru var içerisinde yaklaşık. Bu bize bir şey değiştirmiyor. Ferah, rahatlıkla çözebileceğiniz ama büyük bir kitap arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim sizlere. Kitabımızın içerisinde toplam kaç sayfa mevcut? Buranın not almanız için yine kısımlar bırakılmış arkadaşlar. 1, 2 sayfa bırakılmış her zaman gibi. 416 sayfadan oluşuyor arkadaşlar kitabımız ve 2961 adet sorudan oluşuyor. MUBA YAYINLARI AYT Matematik kitabımız. Varsa sormak istediğiniz soru yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepinize başarılar.